Son durum nedir?
Sayın Bakanımızın durumu iyi. Yani e, ufak tefek e, sıyrıklar var. Kaşta küçük bir açılma var. E, onun yanında bulunan e, doktor arkadaşı, hani seyahatte kendisine eşlik eden arkadaşın birazcık daha fazla e, zarar görmüş gibi ama Allah'a şükür olsun herhangi bir hayati tehlike yok, kırık çıkık yok. Ufak tefek kazadan e, mütevellit yaralar var. E, doktorlarımız da müdahalede bulundular. Bu akşam e, tedbir amaçlı misafir edecekler. Yarın büyük bir ihtimal e, taburcu olabilirler. Yani e, başka bir yere e, gidebilirler. Kendisi tedavilerinin devam ettirilmesi açısından.
E, bugün burada müşahede altında tutulacak.
Evet, bu gece müşahede altında kalacaklar. Yani e, çift kabin bir kamyonet yolunda biraz yağışlı, kaygan olması sebebiyle yoldan çıkmış. E, ön taraftan çarpma var. Ara, araçta hasar e, ciddi boyutta da yani e, Allah e, korumuş diyeyim. E, hafif atlatmışlar diyebiliriz yani.
Şu an konuşabiliyorsunuz, siz ziyaret ettiniz.
Allah beterinden. Tabii tabii görüştük kendisiyle. Gayet e, kendisi daha iyi. E, yanındaki e, arkadaşı birazcık daha fazla zarar görmüş ama e, sonuçta her ikisinin de e, hayati tehlikesi yok. E, Sayın İl Sağlık Müdürümüz de e, olayın başından beri, başhekimimiz de yanında. Sayın Valimiz yukarıda. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun. Ucuz atlattık.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.